Fakat sırrı teklif olan imtihan ve tecrübe muktezasıyla elbette bedahet derecesinde ve ister istemez tasdika mecbur kalacak derecede mucize olmazdı. Bu da enteresan. Günümüzde sorulan sorulardan birisi. Madem Allah var, evet. O zaman benim inanacağım şekilde bir şeyler göstersin bana. Yani ne demek istiyor? Yani ben inanmak zorunda kalayım. Sen inanmak zorunda kalırsan o zaman sen inanmaya ne manası var? Mesela beni insan olmak zorunda bıraksın. Zaten insan olmak zorunda kalmışsın. İnsansın sen. Şimdi insan olmayın zatında bir şey var mı? Sevabı var mı? İnsan olduğun için, sırf insan olduğun için sen cennete gideceğin diye bir şey olur mu? Olmaz ki. Yani bir talebe diyor ki, yani öğretmenler beni birinci olmak zorunda bıraksınlar. Bak nasıl birinci olurum. O zaman senin birinci olmanın ne manası kalacak yani? Tabiri caizse öyle bir mana. Olur mu? Olur mu öyle şey? Onun için Allahu Teala bakın kainattaki olayları sebeplere bağlamış. Değil mi? Bak ağacı topraktan alıyoruz. Meyveyi ağaçtan alıyoruz. Allahu Teala yıldızlara la ilahe illallah yazdıramaz mıydı? Yazdırırdı. O zaman ama Ebu Bekir Sıddık gibi ulvi ruhlu, elmas ruhlu insanlarla, Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, süfli ruhlu insanların farkı nasıl anlaşılacaktı? Ya. Onun için Peygamberimiz bakın çok dikkatimi çekti. Mesela parmaklarından su akıtacak Allah'ın izniyle. Diyor ki ne kadar suyunuz varsa getirin. Onlar sularını getiriyorlar. Peygamberimizin parmaklarına döküyorlar. Ve böylece parmaklarından suyu fışkırtıyor. Tamamen şeyi kesmiyor. Mesela elini kaldırıyor, ay ikiye bölünüyor. Ya belki bize yanlış gösterir. Belki bize öyle geldi. Belki sihir yaptı falan. Bak, aylarca öyle bekletmiyor. Günlerce öyle bekletmiyor. Herkesi teslim olmaya mecbur bırakmıyor. Yani bu da çok, çünkü çok sorulan şeylerden insan aklına gelir. Sorulur, işin özü bu. Evet, bir de okuyalım. Bedahet derecesinde ve ister istemez tasdika mecbur kalacak derecede mucize olmazdı. Çünkü sırr imtihan ve hikmeti teklif iktiza eder ki akla kapı açılsın ve aklın ihtiyarı elinden alınmasın. Akla kapı açılsın, aklın ihtiyarı elinden alınmasın. Onun için imanı tarif etmiş Taftazani. Üstad Hazretleri de mektubatında almış. Diyor ki, kulun cüz-i iradesini sarfından sonra Allah'ın o kulun kalbine ilka ettiği bir nurdur iman. İman nedir? Nurdur. Kim koyuyor? Allah koyuyor. Ama neden sonra? Cüz iradeyi sarf ettikten sonra. Yani içeriye ışığı Allah yaratıp gönderiyor güneşten. Evet. Perdeyi açtıktan sonra içeri doluyor değil mi? Ama perdeyi açmazsan girmiyor. <laughs> Kapıda bekliyor. Pencerede bekliyor. Demek ki kalbin üzerinde bekliyor iman. Nur. Allah ilka edecek. Koyacak kalbe. Ama o kalbin üzerindeki küfür perdesini aşman gerekiyor. Onu aşmadıkça koymuyor Allah. Eğer mucizeler harikulade olsaydı ister istemez açmak mecburiyetinde kalacaktı. O zaman imtihan sırrı ortadan kalkacaktı. Fesubhanallah. Allah'ım bize bu güzel hakikatleri anlamayı, okumayı nasip ettiğin için sana hamdolsun. Bize bu güzellikleri bildiren Peygamberimize salat olsun, ashabına ve bize bunları bu bizim kendi anlayacağımız dilde anlatan Bediüzzaman Hazretlerine de dua olsun. Elhamdülillah.